Isırdı ısırdı beni ısırdı.
Kim ısırdı be?
Bekçi ısırdı.
Bekçi mi ısırdı? Aa, bekçi ısırdı. Dur sen de mi ısırdın?
Ben de seni ısıracağım.
Sakın sakın sakın. Anam leş gibi kokuyor lan. Zombiler.
<laughs>
Zombiler ne kadar pis kokuyormuş ya. Sonunda geldi. Arkadaşlar bir güncelleme geldi galiba. Evet. Ama güncelleme Cadılar Bayramı güncellemesi arkadaşlar. Hemen Golden Pass'i alalım. Ya ben böyle bir güncelleme istemiyorum arkadaşlar. Güncelleme dediğin yeni bölüm olur ya. Yeni bir şeyler olur. Burada bu görevleri yapıp bari bir şey elde edelim ya. Zombi polis. Bir de Dark Riddle arkadaşlar. Değişik bir karakter haline getireceğiz. Ama oraya kadar biraz görev kasmamız gerekiyor. Bir ortama bakalım. Yeni güncellemede Cadılar Bayramı güncellemesi ne varmış? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hadi oğlum başla artık. Evet. Aa, bak geçen sene yapılan güncellemenin aynısı değil mi arkadaşlar? Bu fark var mı? Aradaki yedi farkı bulalım durun. Mary!
Efendim?
Ne yapıyorsun Cadılar Bayramı'nın yanına koymuşsun üç tane kabak süsü?
Cadı şekeri yiyorum.
Cadı şekeri mi? Hemen adı cadı şekeri oldu ha. Allah Allah. Normal şeker bayramında ne şekeri peki? Aa, bizim bizim polis zombi olmuş lan. Müdür. Nereye bakıyorsun ya?
Aşağıya bakıyor.
Ya bu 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 bekçi ne boş işlerin bekçisi bu ya. Ya böyle boş boş bakıyor. Sen anladın mı sen bunu? Dur ben bomba atayım ben ona. Hop of kafada pat. Aha kafasına hayalet çıktı. Lan ne oldu ona? Vallahi kovalıyor arkadaşlar. Nereye çıkayım?
Elif'i yakala.
Elif'i mi yakalayayım? He. Bekçiye mi diyorsun bana mı diyorsun? Aa orada iskelet atıyor dur. Şunun arkasından şu kapının önüne şey atayım arkadaşlar şu anda. Ha bu arada Dark Riddle'ı unuttuk ya. Zombi polis, polis falan derken kanka.
Beni kimse unutmaz, merak etme.
Oğlum sen sabahtan beri Sen sabahtan beri pijamalarında mı dolaşıyorsun?
Ara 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 ara.
Ne diyorsun ya? Ayıp değil mi ya pijamalarla dolaşmak? Bak misafir misafir olur gelir. Video çekiyoruz burada. Ayıptır ya.
<laughs> Yok bunlar pijama değil ya. Cadı, Cadılar Bayramı Partisi için ee, a, a,
Ne oğlum? He. Hop. İşte böyle dondurdular arkadaşlar. Kendi robotu en sevdiğim hareket. Dark Riddle'da en sevdiğim hareket. Kendi robotuna. Evet ben buradan.
ya bak ama
Hop. Ben buradan şok veriyorum. O arkadan donduruyor. Helal be. Tipe bak. Aha az daha bana geliyordu. Tam kafasının ortasından vurdu arkadaşlar.
aa, aa.
<laughs> Çok iyi ya. Ya bunu sonsuza kadar devam ettirebilirim ama şu an gerek yok arkadaşlar. Etrafa bakalım. Evet korkunç olduğunu zanneden bazı objeler var. Kafatası mafatası işte sıradan şeyler arkadaşlar. Bunlar her hep gördüğüm şeyler ya. Şu kapıyı açalım da abi. Buradan çıkması kolay olsun. Dur kapıyı açalım. Hop. Kanka gel.
Kafatasına neden kafatası demişler? Tas mı o? Çorba mı içiliyor?
Evet eskiler öyle yaparmış yamyamlar. Kafatasından çorba içermiş. Oy, ee, beyin çorbası.
Eee, İğrenç.
Vallahi düşünmesi bile iğrenç. Dur bakayım. Ben yukarı çıktım şimdi. Evin içinde pek bir düzenleme. Dark Riddle şu oyununun neden güzel bir güncellemesi gelmiyor arkadaşım? Bir bana bir cevap ver.
Neden gelmiyor?
Evet bu ne ya? Bu yeni bir ev olsun, yeni bir şey olsun, bir yeni bölüm olsun ya.
Evet bu ne ya? Wilson bak hep ev yapıyor. Ev yapın bakayım.
Yani ben anlamadım bu yapımcıları var ya kulaklarını çekeceğim.
Ben mi yapmam lazım?
Artık sen kendi al, al bu işi artık devral ya.
He, alayım kazma küreği.
He. Ya.
Betonu.
Ha teyzeciğim. Şimdi arkadaşlar ee, biraz görev kasmamız gerekiyor. Şimdi görev kasarak evet biraz puan toplayacağız. Ve orada Dark Riddle arkadaşlar bir karakter var, onu almamız lazım.
Evladım.
E teyzeciğim buyur.
Kabak tatlısı yaptım, gel ye.
Aa, kabak tatlısı tabii ki. Bugün özel kabak tatlısı ne olabilir ki? Tarhana çorbası olacak hali yok.
Kabaklı çorba da var.
Kabaklı çorbamı hiç sevmem. Dur teyzeciğim seni şeye göndereyim ben. Dark Riddle'ın yanına göndereceğim. Tamam mı?
Nereye?
Dur o şey nerede ya? Plan nerede? Dark Riddle'ın yanına göndereceğim tamam mı? Bu görevi yapmamız lazım. Hadi bakalım hop. Şimdi.
Hep aynı şeyler ya.
Hep aynı şeyler değil teyzeciğim. Yani aa gitti teyze. Geride böyle bir kitap falan bırakıyor. Bu kitabın olayı nedir? Mary. Şu elindeki kitap nedir ya? Bu nedir ya? Ha.
Ama Türkçe kitabı.
Ya koca şeker ağzına su kafam büyüdü be.
Ya büyümedi, gel sana kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ha. Ha aynı şey anladım tamam. Evet Dark Riddle şurada arkadaşlar evet.
Ya sana küfür bile etmedim ben.
Ya ne alakası var şimdi bak Dark Riddle şey <laughs> sokak ağzıyla konuşuyoruz ha.
Hadi yürü yallah.
Hey dostum. Aa gitti oradan dur bakayım.
Hey babalık.
Ya bu bu polis çok komik olmuş böyle ya şeyle. Oğlum gerçekten zombi falan ısırmasın ha.
He polise bak. Polis mi? Hayır o nöbetçi.
Nöbetçi, güvenlik, şey bekçi, zabıta hepsi olur.
Zabıta.
Arada bir hayaletler falan çıkıyor.
Zabıta memuru.
Zapata zapata. Gel gel gel. O nasıl bir koşu ya?
<laughs>
Arka biz aa bir türlü isabet ettiremem.
Bak buradayım ben, şifre, şifre çözücüyüm.
Ya ya Mary çok konuşuyorsun gözünü seveyim ya.
Gel.
Dur senin yüzünden yakalanacağız ya. Şş, iskelet iskelet abi. Allah kafasının üstüne atladı.
<laughs> Kafamın üstüne bastın da.
Oo kafasının üstüne atladı. Ya, bastım seni bayılttım şu anda. Evet şimdi arkadaşlar.
Üstüme çıktın ya. Oha ayı mısın sen?
Ayılar kafa.
İteceğim seni. Oy düştük beraber.
O nasıl bir atlayış ya? Ben yukarıdan sen aşağıdan.
Bak o iskelet kim biliyor musun? Wilson'ın iskeleti.
Wilson iskeleti mi?
He, arkada bir tane daha var. O da Scary Teacher'ın.
Ya ben buna inanmam da yani.
Moruk olmuş onlar.
Vallahi e, bu güncellemede böyle şeyler beklemiyorum tabii ki. Asıl senin aa sen şeyden intikam alacak mısın ya hırsız kuzenlerden? He? O, o sen, sen hani
Aa, aa, onların bir tanesi de burada.
nerede ya? Ş, iskelet mi onlardan?
Şu kabak kafalardan bir tanesi o.
Aa buradaki anahtar nerede ya? Dur bakayım olmadı dur. Ne için olmadı? Çünkü şu arka tarafa geçmedik. O, Allah ayağımda yakaladı.
Bak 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 yakaladım seni de. Seni de kabağa dönüştüreyim mi?
Beni kabağa falan dönüştürme de. Hırsız kuzenlerden arkadaşlar e, intikam videosu olacak da geçen hani Dark ve Darky'yi kapatmışlardı ya şey hemen hapsetmişti bir yere.
İzleyin izleyin bakın.
Ne ya? Ne var orada? YouTube izliyorsun. Ne izliyorsun? Bizi izliyorsun değil mi?
Hayır ya.
Kendin izle kendin gel.
Ya ben kendim izliyorum zaten ya.
İzliyor musun? Şu anahtarı şuradan alalım arkadaşlar bir önce.
Biraz önce e, teyzeye bir şey anlatıyordum. Onu izleyin dedim.
Teyze ne anlatabilirsin ya? Teyze yaş olmuş kaç? O sana anlatır ya. Sen ne anlatacaksın?
O artık ezberledi. Yaşlı ya, sürekli anlatmam gerekiyor galiba. Biraz kafası çalışmıyor mu ne?
Aa. Değil ya. Yaşlıyken insanlar unutur ya.
Hafızasını yitirmiş.
Ya.
Ben kimim diyor.
Öyle bir şey demez. Aa teyze helal olsun teyze arkadaşlar şey yap, şey yapıyor teyze. Kafasını karıştırıyor Dark'ın helal olsun. Evet görev oydu zaten.
Teyze, teyze.
Sen teyzesin.
Teyze sen helal olsun sana be. Dur ben seni şeye götüreyim. Ben buradan çıkarayım seni. Görev tamamlandı. Gel kanka gel. Neredesin?
Evladım.
Ha. Teyzeciğim buyur.
Şuradan bir kabak al.
Al sana kabak kafa.
Oğlum kabak al dedim, beni ne fırlatıyorsun?
Vallahi teyzeciğim e, çok bu hareketi çok seviyorum ya. E, sana da bir şey olmuyor ya. Böyle topaç gibi yuvarlanıyorsun, hiçbir şey olmuyor. Şu sandalyeden düşmüyorsun ha.
Vallahi öyle bir oturdum ki yıllandım kaldım burada.
Vallahi zamk gibi yapışmışsın oraya. Aha dur.
<laughs> Teyze sen o koltukla bütünleşmişsin ha, vücudun galiba onlar senin.
Vallahi öyle olmuş galiba.
<laughs> Oy, oy beynimden geçti ya.
Dark Riddle al bakayım bir daha. Oo teyzeciğim. Teyze senin yerini bırakayım tamam mı? Sonra birazdan kedi robotu çalıştıracağız seninle. Hop.
Tamam düzgün bırak yavrum.
<laughs> Teyze vallahi nasıl hiçbir şey olmuyor sana? Ana dur. Ne oldu ha? Hadi.
Ha, kalktım, yapıştığım yerden kalktım bak ha.
Tamam teyze şimdi anam dur. Aa dibimizdeydi. Da dayı. Şuraya çıkayım da şöyle dinleneyim dur. Oh. Neydi bu ya? Ya iki görev yapacağız. Puan kasacağız hemen para kasacağız. Neler çekiyoruz ya? Dur bakalım. Heyecanlı arkadaşlar. Dur dur dur. Aa, en sevdiğim şu ördek olayı. Ve tava. Ma evet P U B G tavası. Bir de bomba atalım. Şimdi şunları bir deneyelim. Bu arada arkadaşlar yaptığımız her harekette şey kasıyoruz. Zıplamayla da puan kasıyoruz. Evet burada normalde koca bir kedi olacak. O da aşağıdaki şey yandaki pardon. Şu Burhanettin dayının görevlerinden olacak. Dayı senin hangi görevini yapsak acaba? He senin fotoğraf görevini yapacağız. Herkesten her karakterden bir görev yapacağız arkadaşlar. Şimdi neydi dayının şeyi? Dört tane fotoğraf bulacaktık galiba. Şu donatın üstüne çıkalım dur. Şuraya atlayabilir miyiz? Olmadı. Evet. Arkadaşlar şimdi birazdan evet videoyu orası gelene kadar arkadaşlar devam edin. İzlemeye devam edin. Çünkü ben de şu anda hızlı bir şekilde o yeni karakter almaya çalışacağım. Ama şu önce bir şu görev yapalım. Şu dayının görevlerini yapalım. Para var mı para? A T M'nin işi boş, boş olacak arkadaşlar. Şimdi neredeydi o fotoğraflar? Dört tane olacaktı değil mi? Lan Dark Riddle.
He.
Ya dur. Şu an şunu deneyecektik sen de. Hop.
Ha, la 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 la.
Gel gel gel. Hop. Şarkı söylersen böyle.
Ay!
Kapa çeneni dostum.
Dişim uzadı.
Bu sese hiçbir şey dayanmaz. O yüzden tavayla durdurmak istedim.
Dişim koptu koptu.
Bir şey olmaz. Kopmaz kopmaz. Şu an oyundayız ya. Oyunda hiçbir şey gerçek hayatta gibi değil ya. Olmaz. Şimdi bir...
Dişim düştü.
Süt dişin mi düştü?
Koparttın ya. Getir yapışkanı.
He. Yapışkanlı olmaz o işler. Şimdi fotoğrafın birisini aldık. Evet ikincisi nerede? Arkadaşlar fotoğrafların yerlerini unut- unutmamışımdır inşallah. Devam. Yani oğlum niye takılıyorum ben buraya hızlı? Daha hızlı olmam lazım. Evet. Hadi hadi koçum hadi. Şu kulübenin tepesindeydi ikinci resim.
Evet şu. Bu resimlerin anlamı ne bilmiyorum ama Dark Riddle'la daha önceden kankaymış galiba Burhanettin dayı.
Ha, yok ya, o benim dedem.
Deden mi? <laughs> Yok deden. <clears throat> Derler ya.
Ebem mi?
De deden deden.
Ebem ya, ebem olamaz ki.
Olamaz zaten tabii, olma ihtimali yok zaten. Hop. Ya, dur.
Ha, ebemin kocası mı yoksa?
O, ben, ben, ben bilmem orasını. Şimdi şey neredeydi ya şu dört.
O zaman dedem. Kafamı karıştırdın ya.
Tamam deden anladık anladık tamam deden. İ inandık bize.
Yengem olmasın.
Yengen olamaz. Yengen olamaz. O hiç ihtimal yok. Olamaz. Lan silah elimden düştü.
<laughs> Yengem o yengem.
Lan silah elimden düşürdüm sen dur.
<laughs>
Dur gel bakayım. Hop. Şimdi şuradaki diğer resmi de alalım. Aman gelmeden önce Dark Riddle dur. Şimdi peşim, peşimizde kesin.
Amcam mı?
Ya karar amcayla dede arasında çok fark var arkadaş.
Baba.
Baban olamaz. Baban olsa kesin tanırsın. Dur abi dördüncü fotoğraf şurada.
Yoldan geçen bir amca işte ya.
Evet. Hacı dayının teki işte yani.
Rahmetlinin teki iyidir.
Ya rahmetli olmadı daha yaşıyor. <laughs> Ne rahmetlisi. Allah Allah. Adamı öldürdü ayaküstü ya. Şimdi.
Dua okuyalım ona.
Tut. Ya canlı. Ana bu da peşime. Ne oluyor sana ya? Durup dururken peşime. Hemen şimdi arkadaşlar Burhanettin dayı resimleri teslim edelim. Aa şu Agatha teyzeyle Burhanettin dayı acaba tanışsalar bence ya ikisi de birbirine evlenir aslında bunlar ya. Dayı al resimlere bakayım. Hemen albüme koydu. Evet bu dayının görevi de tamam. Lan ne kadar sevindi adam ya. Bu kadar sevineceğini bilsem var ya. Bir sürü resim getiririm ona. Dayı senin işin bitti. Şimdi. Aa Mary'nin görevini yapalım. Mary aç bakayım orayı.
Ya ben sana diyorum bir saattir burada bekliyorum ya. Şekerim bitti senin yüzünden ya. Bak bu, bu var ya, şifreyi gördünüz mü?
Ya benim yüzümden niye? E, yani göremedik ki ne girdin oraya?
E bir daha bakın hangi tuşlara bastım. Öğrenin de artık, yeter, beni çağırıp çağırıp durmayın buraya ya.
Ama o senin görevin, ne yapayım, yazılım öyle.
Ben ne yapayım ya?
Öyle kodlanmış.
Bu şekerin tadı çok kötü. Plastiğe benziyor aynı.
Ya şekeri ka kaç aylardır aynı şekeri
Ama erimiyor ki.
ben de onu anlamadım işte, plastik.
Çünkü bu kumanda.
Ha ama sen etrafı tatlı olmalı ki nasıl dur bakayım ya, dur bir saniye, kaldır sen şunu bir.
Emzik gibi ya.
Bak. Bak şimdi al bak yere sürüyorsun ondan sonra.
Bak bak. Bak ne marifetleri var. Şeker olabilir mi bu sence?
Ya değil de o zaman yani ağzını sürme o zaman arkadaşım.
Yoksa dişlerim çürürdü. Gerçekten şeker değil bunlar.
Allah Allah, ağzım bir açık bir, bir karış açık kaldı.
Bak.
Hadi.
Çünkü şaşırdın şekerde olmamasına.
Veri şu an var ya boş boş konuşuyorsun hem de inanarak. Şimdi
Ama şeker değil. Niye boş konuşayım?
tamam şeker değil, alırız sana şeker ya, dur bakayım. Şu <clears throat> şu görevleri yerine getirelim, dur bakayım, burası burası çalışmadan önce şuranın çalışması lazım. Evet arkadaşlar siz bu görevleri yapıyorsunuz değil mi bu arada?
Evet, benden önce kara-
Benim görevim de yukarıda beklemek.
senin görevin yukarıda beklemek. Birazdan sen aşağı ineceksin. Seni Dark Riddle Mars'a gönderecek. Biliyorsun değil mi bu işleri?
Kaçıracak. Evet.
Evet, biliyorsun bu işleri. Nerede abi şunlar? Şu.
Biliyorum bu işleri, devlet su işleri.
Evet. Oo, espri de yapıyor Mary. Şimdi arkadaşlar Matrix'in içine girdik. Yok, yazılımda arkadaşlar şu an virüsleri temizliyoruz. Nasıl bir şeyse artık.
Seni izleyen herkes bilir bu espriyi.
Evet, kesinlikle bilir. Ben de şaşırdım yani. Ezberlemişsin.
<laughs> Ezberledim.
Dur Mary, şimdi şu, şu görevi yapayım. Bir konsantre olayım. Bir saniye müsaade et.
Burnu bakıyor.
Ne yapayım, gitsin ya. Ya yanıma da yaklaşma, hasta etme beni de. Şimdi
Galiba hava çarptı.
dur, çok ince işler üzerindeyim şu anda. Yazılım üzerinde çalışıyorum.
Okula gitmeyeceğim.
Evet. Okula gitmeyeceksin mi? Tamam. Doktor derse gitme. Öyle kafana göre yok. İstirahat alırsan gitme. Evet, şu an arkadaşlar şu başlığı hatırlıyor musunuz? Bu başlık Dark Riddle'ın uzaylıları kontrol ettiği başlıktı. Evet, onun videosunu çekmiştik arkadaşlar. Kanala girip eski bir önceki videolara bakarsanız böyle üç beş video öncesine anlarsınız. Şimdi şuradan bir geçelim. Ne oluyor? Aa! Kamyonlar Mary gitti. Ha doğru ya, gitti, gidiyordu burada. Ben şuradan hemen gireyim şöyle bir. Tamam. Burayı hallettik, hemen giriyoruz arkadaşlar. Şu an yerin altında şu an abi kanalizasyon burası ya. Oğlum ne işim var benim burada ya? Şunları indiriyoruz. Hop. Buradan yolumuzu buluyoruz. Ördekler ülkesinden geldik. Oğlum koca da bir yarasa var burada ha. Ben burayı hiç anlamadım ya. Yerin altında bu ördekler ördekler. Buranın sırrında vardır bir sebebi ya. Şşt, ne yapıyorsunuz oğlum? Çok kızgın ördekler bunlar. Ve tuvalet pompası mı bir, bir şey var orada, şey var. Bunu da buraya mı koyduk? Evet koyuyorduk. Evet koy. Evet. Bir de geçebilirsin diyorlar ha. Birkaç ördek alayım. Bunları zombi bekçi güvenlik mi bekçi mi artık bilmiyorum. Onun kafasına atacağım şimdi. Hop. Aha, Dark Riddle. He, tamam, Mary şu anda Mars'a gönderiyor. Vallahi götürdü. Neye bakıyor lan şimdi? Oğlum orası bankalardaki para kasasına benziyor lan. Şehir kahramanı dur. Kahraman olduk şimdi dur. Bekçi. Dayı. Hop. Kafasına vallahi bir ördeği yedi ha. Gel bunu al. Al bunu da. Al bunu da. Hop. Nerede benim tabancam? Şok tabancam nerede? Evet. Şu bekçi var ya, sabaha kadar böyle bayılıp delirtebilir bunu. Etkinlik, etkinlik görevi tamamlandı arkadaşlar. Büyük bir görev tamamladık. Az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Sabredin. Birazdan Dark Riddle'ın değişik bir karakterini göreceğiz. Evet. Peter amcanın istediği bir şey var. Onu alalım önce bir. Bir tek onun görevini yapmadık. Aa şu Emily var ya, Elif. Ala geliyor. La la geliyor. La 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 la. Heh. Şimdi şuradaydı. Bekçiyi de etkisiz hale getirip şu bitkiyi dayıya verelim. Hop oldu.
Bu ya, bu nedir ya? Rahat dur, rahat dur. Ya koşu bandına koşuyormuş gibi. Nerede abi? Dayı neredeydi bizim? Uzaktan da salarız ya. Hop şuradan da. Bu arada Dark Riddle'ı unuttuk ha. Şu görevi de yapalım arkadaşlar. Hop neydi bu görev? Onu ona verdik ama. He, buradan uzaylılar çıkıyordu. Neyse bu görevi de tamamladık. Son bir şey kaldı arkadaşlar. Minik bir görevimiz daha kaldı. Evet, Agata teyze şu kedi savaşını yapınca beş yüz puan kasacağız. Teyzeciğim neredeydi ya şey bidonu? Aa. Demin ördek attık. Biraz da kedi atayım şu şeye. Bekçiye her türlü hayvan atacağım. Bunların hepsi arkadaşlar robot, gerçek değil. Oyuncak daha doğrusu. Gel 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 gel. Hop. Allah geliyorsun valla. Şimdi şu aralardan kaçarsak arkadaşlar o ya da şuradan git çıkayım he, kısa yoldan. Şimdi bu arada evet Dark, Dark Riddle orada mı ya? Oğlum gitti mi? Oyundan mı çıktı? Ne oldu acaba? Mars'a mı gitti onunla? Aa buradaymış pardon. Şimdi şu benzini depo dolu mu? Nasıl dolu ya? Sırt çantam dolu. Bir tanesini atalım abi. Bak burada hiç göremediğimiz şeyler var ya. Unicorn silahımız bile var. Aldık bunu. Aa yere attığımız şeyler <laughs> ulan onlara çarpıldık. Şimdi bidon elimden düştü ha. Gel. Heh. Dur, aa şu unicorn şeyini deneyeceğim. Hop neydi bu? Ha. Tepiniyor böyle at gibi kişniyor. Şimdi peşimden vallahi geliyor. Dur dur dur. Şu merdivenden çıkınca geliyor muydu ya? Peşimden geliyor muydu? Dur bakayım.
Evladım.
Ha teyze söyle.
Eve çıkıp durma. Yeni temizlik yaptım ben.
Teyzeciğim temizlik yapmadın sen işte ya. Sen rüyanda zann- gerçeği zannediyorsun ya. Sen temizlik yapmadın ki. Orada oturuyorsun sen ya. Aa bu peşimden hala geliyor ya. Ne deneyebiliriz ona? Abi şunu atarız. Atar mıyız bunu? Hop patladı be. Şimdi şu aralardan geçelim. Aha Dark Riddle ne yapıyor içeride? Bak tipi değişmiş yine ama bizim aradığımız tip o değil. Gel dur bir şey. Aha.
<laughs> Korktun mu?
Oo ne yaptın lan? Lan kafanı nereye soktun lan?
Ya ne bu, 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 bu halime bu yapılır mı ya? Renkli renkli bir şeyler oldu.
Vallahi tipin evet sen de zombiye dönüşmüşsün ama. Dur bakayım. Asıl olay bu değil arkadaşlar, dur bakalım.
Isırdı ısırdı beni ısırdı.
Kim ısırdı be?
Bekçi ısırdı.
Bekçi mi ısırdı? Aa bekçi ısırdı. Dur sen de mi ısırmışsın?
Ben de seni ısıracağım.
Sakın sakın sakın. Anam leş gibi kokuyor lan. Zombiler bir.
<laughs>
Zombiler ne kadar pis kokuyormuş ya.
Ee, çiş gibi kokuyor.
Vallahi hiç. Aylardır üstünü duş almamışsın, üstünü başını yıkamamışsın. Şimdi şuraya girelim arkadaş, kart alacağım.
Yıkadım. Ama koku böyle.
Allah Allah dur. Dur ben seni adam edeceğim şimdi dur. Bunu alalım. Şu kedi savaşımızı bitirelim ve beş yüz puanı aldık mı? Arkadaşlar Dark Riddle bakalım nasıl bir tipe dönecek.
Dur. Hop aralarından geçti lan.
He, he, biz bütün mahalle zombi olacağız.
Oha. Hayda olmadı. Dur şu yukarı çıkalım bari. Zombi mi olacağız? Sakın diğer başkalarına bulaştırma. Şimdi. Heh. Kedi savaşımızı yapalım hızlı bir şekilde. Evet şimdi. Kaç tane kedi? Bunlar arkadaşlar robot kedi ha. Bunun projeleri de Agatha teyzenin evinde, anlamadım. Teyze eskiden mühendis bir şey. Bu arada kaç oldu? dört beş beş oldu galiba. altıncıyı vurduk, yeter. Hadi bitsin. Aa, Dark Riddle aşağıdan geliyor. Müdür ne yapıyorsun aşağıda? <clears throat> Onu vuruyoruz ama hiçbir şey olmuyor arkadaşlar şu anda. <clears throat> Kedi avlama makinesiyle şu anda Dark Riddle vur.
O sadece kedileri vuruyor çünkü.
Sende de kırmızı oluyor ama hedef.
Ben ne yapayım canım?
O...
Ama vurulmuyorum. Kedi değilim ben.
Harbiden ha. Hiçbir şey olmuyor ha.
Ben bir zombiyim.
Zombilere bir şey olmuyor arkadaşlar. Dur bakayım şunu indirelim.
Kazandın mı?
Şu an kazandım galiba. Evet şunu alalım. Evet.
Aferin aferin.
He sen de büyük kedini çağır.
Büyük kediyi çağırıyorum ben de şimdi.
Kedi çağır. Şunu şu kedi.
Baksana koca ayakları var.
Evet geldiğini bir görev. Evet arkadaşlar etkinlik görevi tamamlandı. Şimdi Dark Riddle'a bakalım nasıl bir tipe benzeyecek. Başka yere gitmeliyim ben, dur.
Dark Riddle Dark Riddle'a benzeyecek.
Dur o değil o değil. Şimdi arkadaşlar heyecanla bekliyoruz. Şu etkinliği şunu tamamladık aldık. Oha on birinci şeye geçmişiz. Yani vampir değil de şu işte. Ölü kartel. Bu ne lan? Ölü kartel ne oğlum? Arkadaşlar ölü kartel diye bir karakter açtık. Bakayım yakından bakacağım şimdi. Aa bir de şey verdi. Beyzbol sopası verdi. PJ Games. Dur şurada bir deneyeyim. Hep zombi. Bekçi. Aa kafasına kapak kapandı, içinden geçti. Dark Riddle kanka gel. Dur merak ettim tipini gel.
Geliyorum.
Neredesin dur ya. Bu nerede?
Çok yakışıklı ve korkunç bir şey oldum.
Bakayım ne? Çok merak ettim ha. Aa! Ha bu ne?
Suratımda dikişler var.
Oğlum Frankenstein de değil. Bu başka bir şey.
He, Frank amcaya benzemişim.
Değil dur kafanı. Bunda kafasının üstünden geçtim.
O zaman Frank üzümüne benzedim.
Lan o değil değil. Dur arkadaşlar bir şeyler denemem lazım. Evet tava.
Frank parası.
Unicorn. Evet. Gel gel bir şeyler deneyeceğim. Gel şu tipine bakalım.
Neye benzedim?
Vallahi bir şeye benzeteceğim ama dur ya. Bir çizgi film karakteri bir şeye benziyor ha.
He, Casper.
Casper da değil.
Hayalet avcısı.
Yok ya böyle. Şimdi Pokemon muydu? Bir şeydi böyle hani çocuk müzik.
Pokemon mu?
Hayır müzikle ilgilenen bir çocuk vardı. Hep tipleri senin gibiydi.
He, hatırladım dur.
Neydi? Ne ya? Hatırladın ne? Kel, kel olan.
Poco'ya.
Pocoyo mu? O değil be. O bebek işi.
Pikachu.
Yok, Rafadan Tayfalar.
Örümcek adam.
Dur onu böyle bulamayacağız arkadaşlar. Tipe bak ya. Şuraya bak.
Ay yazsınlar ama.
Oo. Evet arkadaşlar neydi ya onun adı? O çizgi film adı neydi ya?
Yazın hadi bakayım. Kimim ben?
Gitar çalan bir çocuk vardı. Senin gibi böyle suratına aynen böyle maske vardı.
He, aynı mor, aynı mor diye şarkı söylüyordu.
Ee? Dur şimdi dondur. Dur dur dur. Dur hop. Aa, işte böyle bak. Dur onu şu an.
Ölüler.
Evet. Galiba öyleydi. Ölüler. Gel bakayım. Hop. Bak, ayıldın değil mi? Tava yiyince. Aa, eldivenleri de çok güzelmiş. Çorap mı giydim eline?
Ya bak diyordu.
Dur bir tane dur. Şundan. Ayılmadı dur. Niye ayılmadı la bu? Heh.
He, şarkı söylüyordu bak böyle yapıyordu. Aynı mor, aynı mor, aynı mor.
Aa harbiden dur dur dur, dur. Lan ne oluyor?
<laughs> Yakaladım.
Park. Sen buraya nasıl geldin? Par Aa parkur açıldı. Ben parkuru nasıl açtım ya?
Ha, Elif parkur açtı.
He açtı da. Sen niye gelemiyorsun? Dark Riddle arkadaşlar.
Ben aşağıdayım, hadi şarkıyı yazın.
Dark Riddle parkura giremedi. Şarkı sözü yazın arkadaşlar şu Dark Riddle'a ya.
He, aynı mor.
Anemor. Atlasam aşağı dur şu.
Hayır, aynı mor.
Senin dilinden kim anlar bilmiyorum ama dur bakayım.
He, ben doğru söylemiyorum.
Söylemiyorsun zaten onu biliyoruz da. Şu anda ağaç evin en tepesine çıkmayı düşünüyorum ama çıkamadık galiba. Hop lan düşme sakın ha. Aa tutunamıyorum burada. O zaman evin çatısına çıkalım, orada bitsin arkadaşlar. Evet. Bir karakter açtık. Ama sonraki karakter de zaten bende var. Ben niye o kadar puan kasayım ki ya? Vampir karakteri var, şey karakteri var bende.
He, vampir.
He. Vampir. E, bir şey diyecektim. Unuttum ya.
Sonraki karakter var dedin. Niye kasayım dedin.
He. Evet. Vamp Vampir.
Çatıya çıkacağım dedin.
Kumpir geldi aklıma bir anda. Kumpir.
He, kumpir yiyelim mi?
Hii, bayılırım lan. Var mı?
Burada yok ki. Kumpirciye gideceğiz.
Ya ona herkes gider ya. Aa geliyor şu anda.
Gittiğiniz kumpircinin adresini verin bize.
İyi kumpirci. E, şu anda arkadaşlar. O kedi mi vardı burada? Robot kedilerden birisi çatıdaydı evet. Ben de şu anda bacada dinlenmeye çalışıyorum. Neyimiz var neyimiz yok şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Dark Riddle'ın güncellemesi böyle bir şeymiş. Yani yeni bölüm yerine yine böyle evet kaytarmışlar böyle şey çıkararak. Basit de şeylerine geldi. Kolayına geliyor galiba. Hop buradan seni dondurabiliyor muyum? Evet dondurabiliyormuşum. Evet arkadaşlar. Etrafa bakalım şöyle bir. Lan burada beni yakalar mı acaba ya?
Burada yakalayabilirim seni.
Aa nasıl yakalarlar?
Nasıl mı? İkimiz de çatıdayız ya.
Yok dur sen dur.
Bazen sen mi saftiriksin ben mi bilmiyorum yani.
İyi de sen bana yakalayamazsın, öyle şey olmaz. Orada nasıl yakalayacağım beni ya?
Yakalarım ya.
Dur zıplayıp onu dondurayım tekrar.
Sen beni donduruyorsun ya.
Hop ama böyle bak dondur dondurmadı tam açıktan dur. Heh havadan. Şimdi ben de şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar. Ben kediyi donduramıyorum ha. Aa dondu tamam. Aa bu arada ben de yere düşeceğim galiba. Hop evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.